Ben kırmızı et yiyor muyum?
Özür dilerim efendim.
Neden yemiyorsun Ceku?
İştahım yok.
İştahını açacak bir haberim var sana.
Logar öldü.
Heh, şakacı kızım benim. Vumar'ın oğlu Timar'la evleniyorsun.
Vumar'ın oğlu Timar mı?
Evet, Timar. Hatta Vumar'ın oğlu Timar. Gerçi Logar birbirinizi çok sevdiğinizi söyledi ama...
Ne Logar'ı ne de başka bir Goralı erkeği sevmiyorum. Evlenmeyi de düşünmüyorum.
Ceku.
Rendroy.
Mulu.
Rendroy.
Çok zor durumdayız. Acilen toplanmamız lazım.
Ne oldu?
Mesele çok mühim. Müsaadenizle büyük odaya geçelim.
Gezegenimize değil çarpması, yaklaşması bile Gora'daki tüm hayatı bitirebilir.
Söyler misin Amir Toça, neler oluyor?
Büyük tehlike Logar. Bir alev topu.
Hmm, alev şeklinde bir top ya da top şeklinde bir alev, öyle mi? <laughs>
Kutsal taşları kullanma kararı aldık Logar. Askeri kanat olarak onaylıyor musun?
Başka çözüm yok mu? Bence kutsal taşlar son çare olmalı.
Başka çaremiz yok.
Sizden farklı düşünmem normal çünkü ben bir askerim. O alev topunu geldiği yere göndermesini iyi bilirim Amir Toça.
Cesaretinden şüphemiz yok Logar. Ama kutsal taşları denemek zorundayız.
Siz bilirsiniz efendim.
Kutsal taşlar gelsin.
Gelsin bakalım.
Kullanma kılavuzu yok.
Girdi mi? Nasıl yok?
Sanırım bu sefer sonumuz geldi.
Mahvolduk, mahvolduk.
Tam yetki istiyorum Amir Toça.
Ne yapabilirsin ki?
Ne yapabilirsin ki? Bana bir saat verin.
Logar, Logar. Ne yapacağız Logar? Gemiyi hazırlatayım mı?
Kendine gel, ne gemisi? Akıllı ol, gel.
Ne yani? Burada böyle durup alev topunun gelişini mi seyredeceğiz? Kutsal taşların kullanma kılavuzunun kaybolması büyük şanssızlık.
Değil mi ya? Değil mi ya?
Ne yapıyorsun Logar?
Ne ne yapıyorsun gerizekalı? Alev topunu babam mı yolladı zannediyorsun?
Ateşle oynuyorsun.
Bana kelime oyunu yapma ulan!
Ulan mı?
Bunak Toça ve şımarık kızının dikkatini başka türlü çekemeyiz. Sistemi saat gibi kurdum. Bunu görüyor musun?
Evet.
Bununla alev topunu durduracağım. O bunak da kızını bana verecek. Tabii Gora'yı da.
<laughs>
Mükemmelsin Logar.
Öyle miyim? <laughs> Şartlarımızı hemen o bunağa bildir kumanda.
Emredersiniz.
Vaktimiz dar.
Logar, ince gör.
Ben kalın mı görüyorum?